Evet, şimdi bizim bir açacağımız var ve bu açacağımızı buradaki istediğimiz sayının üstüne bırakacağız ve hangi sayıya, hangi onluğa yuvarlanacaksa ona bakacağız. Diyelim ki seksen altıyı seçtim. seksen altının üzerine açacağımı bırakıyorum ve nereye gideceğine bakıyorum. Kaça yuvarlandı?
Doksana.
doksana. Peki başka bir sayı söyle Mizgin.
Elli yedi.
elli yedi olsun. Tamam. elli yedinin üzerine açacağı bıraktım. Nereye yuvarlandı? Kaça yuvarlandı?
Altmışa.
altmışa yuvarlandı. Diyelim ki yetmiş dört olsun.
Yetmiş.
yetmiş dört nereye yuvarlanıyor?
Yetmişe.
yetmişe. kırk üç nereye yuvarlanır?
Kırka.
kırka. on iki nereye yuvarlanıyor?
Ona.
ona. Çok güzel. Buradan bir tane daha örnek vereyim. Mesela kaç olsun? kırk yedi. kırk yedinin üzerine bıraktım. kırk yedi nereye yuvarlandı?
elli.
elliye.
Öğretmenim mesela doksan altıda doksan altı.
Böylece onluk yuvarlan. Evet. doksan altıya bırakıyorum. Nereye yuvarlanıyor?
Yüze.
yüze. Böylece onluk yuvarlamayı öğrenmiş olduk.
Çok eğlenceli bir şey.
Tamam.